Baldiyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Hazırız İbi.
Hemen geliyorum.
Herkes hazır mı çocuklar?
Hazırız.
O zaman başlıyoruz. 3, 2, 1. Yayın başlasın.
Tüm Baldiyar'a, tüm Baldiyarlılara merhaba. Size güzel bir haber vermek için karşınızdayız.
Uzun zamandır Baldiyar tehlike altındaydı.
Bu tehlikelerle birlikte mücadele ettik.
Şimdi en zor yolculuk bizi bekliyor.
Sevdiklerimizi kurtarmak.
Zaman hükümdarı Horat'la Borra'yı barıştırmak
ve
tüm Baldiyar'ın geleceği için Saklı Kıta'ya gidiyoruz. Biliyor musunuz? Saklı Kıta'ya uzaydan gidiyoruz. Bu yüzden bu kıyafetleri giydik.
Olamaz.
Senaryoya sadık kal Pumba. <laughs>
Pumba'nın da söylediği gibi Baldiyar'ın en değerli bilim insanları bizim için bir uzay yolculuğu planladılar.
Bir roketle önce uzaya çıkacağız.
Sonra saklı kıtaya iniş yapacağız.
Bu zor yolculuk için bize güvenin. Çünkü biz size güveniyoruz.
Bizim için iyi dileklerde bulunun.
Ve bizden güzel haberler bekleyin. Hoşça kalın.
Ne yaptın sen Pumba? Senaryoya sadık kalmalıydın.
Çok heyecanlandım. Kelimeler bir anda ağzımdan kaçıverdi.
Üzülme Pumba. Baldiyarlılar bunu hoş karşılayacaklardır.
Evet çocuklar, eğitiminizi tamamladınız. Fırlatma yakında gerçekleşecek ve zor bir yolculuk başlayacak.
Her türlü zorluğa karşı hep birlikte mücadele edeceğimizden şüpheniz olmasın.
Bunu biliyorum ve size güveniyorum. Fırlatma gününe kadar sevdiklerinizle biraz vakit geçirmeniz iyi olacak.
Yaşasın! Hadi Pumba, hemen Robon şehrine gidelim.
Biz de annemle Kava Ormanı'ndaki evimize gideceğiz.
Ben de Maku bahçelerine gidip ailemi ziyaret edeceğim.
Hoşça kalın çocuklar. Umut Adası'na zamanında gelmeyi unutmayın.
Duydun mu Hoppa? Geç kalmamalıyız.
Duydum, duydum. Anlaşılan yine pedal çevirmem gerekiyor. Aa!
Aa, maden şehri Kattu. Anne, biliyor musun? Bir keresinde arkadaşlarım ve ben şehrin derinliklerinde babamı kovalamıştık. Tabii o zaman babam olduğunu bilmiyorduk.
Dodo seni bu maceradan uzak tutmak için böyle bir yol seçmiş olmalı.
Evet, öyleymiş. Ama bu müthiş maceradan uzak kalmamı kimse benden bekleyemezdi. <laughs> Herkese merhaba.
Merhaba.
Maden şehrinden geçerken sizi çok özlediğimi fark ettim.
Ben de yüzen kasabadaki maceralarımızı hatırladım. Doğrusu ben de sizi şimdiden özledim.
Canım arkadaşlarım. Gippa dağlarında yaşadıklarımızı hatırlayınca ben de hepinizi çok ama çok özledim. Sanki yıllardır görüşmüyormuşuz gibi hissediyorum.
Abartma Pumba. Onlardan ayrılalı daha bir gün bile olmadı.
Olsun, ben yine de öyle hissediyorum.
Sevdiklerimizle vakit geçirmek ve bir süre evimizde olmak hepimize iyi gelecek. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın. Beni soranlara kucak dolusu sevgiler yolluyorum.
Heh, sanki herkes seni merak ediyor da.
Bu biraz sarsıntılı oldu.
Zohi, merhaba. Sarsıntıya alışmış olmalısın. Masal altına birçok defa gittin ve geri döndün.
Merhaba saygıdeğer Horat. Doğrusu alıştığım söylenemez.
Mesajımı aldınız demek.
Evet, alır almaz yola çıktık. Ribo nerede? Her zamanki gibi geç kaldın.
Tam zamanında geldim. Asıl sen aceleci davranmışsın.
<laughs> Zohi ve Ribo, siz hiç değişmeyeceksiniz.
Mesajınızda İbi ve arkadaşlarının saklı kıtaya gideceğinden bahsetmişsiniz.
Bunun doğuracağı bazı tehlikeler olacaktır.
Biliyorum. Kahramanlarımız bu görev için gönüllü oldular. Yakında yola çıkacaklar.
Bizden isteğiniz nedir?
Ne isterseniz yapmaya hazırız. Bugüne kadar sizi hiç yarı yolda bırakmadık. Gerçi Zoe zaman zaman hata yapar. Neyse ki yanında ben varım. <laughs>
Hemen böbürlenme Ribo. Ben olmasaydım hala masal altında masalının yazılmasını bekliyor olacaktın. <laughs>
<clears throat> Masal altındaki görevinize bir süre ara vermeniz gerekiyor.
Anlaşıldı hükümdarım.
Anlaşıldı hükümdarım.
Çok yakında İbi ve arkadaşlarıyla tanışacaksınız.
Oo, Lali buna çok sinirlenecek.
Bu durum hem Lali hem de senin için zor olacaktır fakat artık İbi ile tanışmanızın zamanı geldi. Yeni görevinizin detaylarını size daha sonra vereceğim.
Evimize yaklaştık anne.
Evet, sinirli ormandan geçiyoruz.
Tosi ile keşif yolculuğuna ilk çıktığımızda buraya gelmiştik.
Dur tahmin edeyim. Ağaçlar sinirlendi ve sizi kovaladı, değil mi?
<laughs> Doğru. Onlardan kurtulmak için uzun süre koşmuştuk. <laughs>
Hiç durmadan, yılmadan pek çok görev bitirdik. Zorlu serüvenler ardından biraz dinlenmeyi hak ettik. Karşılar şimdi bizleri sevgi dolu ailemiz. En güvenli yerdeyiz. Çünkü biz evimizdeyiz. En güvenli yerdeyiz. Çünkü biz evimizdeyiz.
Kamera ve ses sistemi hazır. Uydu bağlantısı tamam.
Hazırsanız başlayabiliriz.
<clears throat> Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi Baldiyar'ın geleceğini ilgilendiren çok önemli gelişmeler oldu. Çok yakında İbi ve arkadaşları saklı kıtaya gidecekler. Daha önce konuştuğumuz gibi böylesine önemli bir yolculuk öncesinde hep birlikte yapmamız gereken bir şey olduğunu biliyorsunuz. Artık zamanı geldi. Size söylediğim gün ve saatte buluşma yerinde olmalısınız. Her şeyin planladığımız gibi gideceğinden hiç şüphem yok. Şimdilik hoşça kalın.
Kestik.
Canlı bağlantı başarıyla tamamlandı.
Güzel. <laughs>
Anne, birlikte vakit geçirmek çok eğlenceli. Ve evde olmak çok güzel.
Evet İbi, birbirimizden uzak kalmıştık. Bu küçük mola bize iyi geldi.
Keşke babam da burada olsaydı.
Üzülme kızım. İnanıyorum ki Dodo çok yakında yanımızda olacak.
Evet, saklı kıtaya gideceğiz ve babamı kurtaracağız.
Bundan eminim. <laughs>
<laughs>
Hoppa! Kahvaltı hazır.
Ah, işte en sevdiğim ses. Bana huzur veriyor. Geliyorum anne.
Hoppa, kahvaltı hazır.
Ama bu ses?
Daha uyanmadın mı uykucu?
Yine mi geldin?
Evet, size kahvaltıya geldim.
Hep yemek vakitlerinde geliyorsun.
<laughs>
Sonra saklı kapıyı açtık. Bir süre sonra dedem Tidebo Lali ile birlikte çıka geldi.
Peki babam nasıldı?
İyi görünüyordu. Saklı kıtada geçirdiği yıllara rağmen hala bir tuktuk kaplumbağasının enerjisine sahipti.
Tidebo neden seninle gelmedi?
Ha? Sizi sevimli afacanlar. Gizlice dinlemek doğru bir davranış değildir.
Özür dilerim. Maceralarını çok merak ediyoruz.
<laughs> Akşam olduğunda köy meydanında size anlatırım. Ne dersiniz? Ha?
İbi, Tosi, Hoppa, Pumba.
Merhaba saygıdeğer Horat.
Yine acil bir durum var.
Acil bir durum mu?
Yarın öğle vakti benimle Sonsuzluk Adası'nda buluşmalısınız.
Fırlatmaya 3 gün var. Bu kadar acil olan nedir?
Yoksa bu da illüzyon gözcüsünün bir oyunu mu?
Saygısızlık etme Pumba. Baksana bu gerçek Horat.
<laughs> Endişenizi anlıyorum çocuklar. Merak etmeyin, gözcüler artık böyle oyunlar yapamaz.
Merhaba çocuklar. Yarın mutlaka Sonsuzluk Adası'nda olmalısınız.
Bunu kaçırmak istemezsiniz. <laughs>
Anlaşıldı. Hemen yola çıkıyoruz.
Hoşçakalın çocuklar.
Horat'ı duydunuz. Görev bizi çağırıyor.
Kahvaltım biter bitmez yola çıkıyorum.
Bir gün daha. Lütfen. Sadece bir gün daha evimde kalayım.
Olmaz. Hemen gitmeliyiz. Zaten kendi evinden çok benim evimde vakit geçiriyorsun.
Çünkü annenin lezzetli yemeklerine bayılıyorum.